Herkese merhabalar. Bugün ikinci sesli kitabımı sizlerle seslendireceğim. Daha doğrusu seslendirmeye çalışacağım. Ve bu kitapları herkes uyurken ya da normal hayatında sıkılınca dinleyebilir ve çok da faydalı olur. Ve ikinci kitabımın adı ise Frederick. Ben bu öyküyü okumuştum ve çok sevmiştim. En son Frederick'in gerçekte ne olduğunu öğreneceğiz. Hadi bakalım hemen başlayalım. Kitabımın adı Frederick. İneklerin otlayıp atların koştuğu çayır boyunca eski bir taş duvar uzanıyordu. Bu duvar ahır ile tahıl ambarlarının yakınlarındaydı. İçinde bıcır bıcır konuşan bir fare ailesi yaşıyordu. Ama çiftçiler gitmişti. Ahır terk edilmiş, tahıl ambarları boş duruyordu. Kış iyice yaklaşmıştı. Küçük tarla fareleri de mısır, fındık, buğday ve saman toplamaya başladılar. Hepsi gece gündüz çalışıyorlardı. Biri dışında Frederick. Frederick, niçin çalışmıyorsun diye sordular. Hiç çalışmaz olur muyum? Dedi Frederick. Soğuk karanlık kış günleri için güneş ışını topluyorum. Frederick'i orada öyle oturmuş çayıra bakarken görünce, peki şimdi Frederick, şimdi ne yapıyorsun? Frederick de renk topluyorum. Çünkü kış kül rengi olur dedi. Bir keresinde Frederick ha uyudu ha uyuyacak bir haldeyken ailesi alınmış, hayallere mi daldın Frederick diye sormuştu. Yo, hayır, sözcük topluyorum. Kış günleri uzun olur, bitmez, bitmez. O yüzden söyleyeceklerim tükenecektir demişti Frederick. Derken kış günleri geldi ve ilk kar düştü. Böylece 5 minik farla faresi taşlar arasında gizlendikleri yere gitti. Başlangıçta bol bol yiyecekleri vardı. Birbirlerine budala tilkiler ile aptal kediler hakkında hikayeler anlatıyorlardı. Mutlu bir aileydiler. Ama bir tane, bir tane daha derken fındıklarla meyvelerin çoğunu yiyip bitirmişlerdi. Bir de baktılar ki ne saman kalmış geriye ne de bir mısır tanesi. Duvara yaklaştıkları yer soğuktu ve kimsenin içinden konuşmak gelmiyordu. O zaman Frederick'in güneş ışınları, renkler ve sözcükler aklına geldi. Söylediklerini hatırlattılar. Senin topladıkların nerede Frederick diye sordular. İri bir kayanın üzerine çıkıp yumun gözlerinizi dedi Frederick. Şimdi güneş ışınlarını gönderiyorum size. Işınların altın parlaklığını hissediyor musunuz? Frederick güneşten söz ederken dört minik farenin içi ısındı. Bir yandan da kendi kendine soruyorlardı. Bunun nedeni Frederick'in sesi mi acaba yoksa bir büyü mü?
Ya renkler Frederick diye sordular heyecanla. Bir daha yumun gözlerinizi dedi Frederick. Onlara sarı buğdayların arasında uzanan mavi menekşeleri ve kırmızı gelincikleri anlattı. Bir de böğürtlen çalılarındaki yeşil yaprakları. O sırada zihinleri sanki bu renklerle boyanmıştı. Apaçık gördüler. Ya sözcükler dedi Frederick. Ay, ya sözcükler Frederick. Frederick boğazını temizledi. <clears throat> Bir an durdu. Sonra sahneden konuşur gibi şunları söyledi. Kim yağdırır lapa lapa karı? Kimdir buzu eriten? Kim kirletir havayı? Kimdir onu güzelleştiren? Kim filizlendirir haziranda dört yapraklı yoncayı? Kim karartır güneş ışığını? Kim aydınlatır ayı? Dört minik tarla faresi gökyüzünde oturan, dört minik tarla faresi seni beni andıran. Bir bahar faresi yağmurları indirir, ardından yaz gelir çiçeklere renk verir. Sonra güz faresi yanında cevizi buğdayı, sonuncusu kış üşümüş minik ayakları. Şanslı değil miyiz dört mevsim olduğu için? Ya bir mevsim eksik ya da fazla olsaydı senesini. Frederick sözünü bitirdiğinde herkes alkışladı. Frederick dediler. Meğer şairmişsin sen. Frederick kızardı, alkışları kabul etti ve utana sıkıla biliyorum dedi. Evet, bugünkü hikayem sona erdi. Güzel miydi? Bence çok güzeldi. Bence siz de böyle sözcükler, renkler ve ışıklar toplayıp ailenize bunları anlatabilirsiniz. Ailenize de iyi gelecektir. Görüşürüz.